Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait. Uzun zamandır sonra arkadaşlar video geliyor. Bir evet arkadaşlar, farkındayım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi çekeyim dedim video bir tane. Ve P U B G videosu çekeyim dedim normalde. En son baktım iki ay önce falan çekmişim. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ast olduk bu sezon. Ne girelim? Keskin nişancı girelim. Şöyle tekli başlayalım arkadaşlar. Şimdiden e, uzun zamandan sonra video geldiği için güzel bir beğeni atıp şu bir an önce bir iki yüz abone olalım. Neyse arkadaşlar. Hadi e, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım e, Nova'ya kimse gelir mi? Gelmez.
Wolf Paşa. Wolf Paşa.
Ya Araplar gene konuşuyorlar ya. Bir susmadılar oğlum Araplar da. Bir tane arkadaş var şu anda. Abi harita yüklen. Yüklen. Bak zor durumda bırakma beni. Bak adam var. Eyvallah. Sanki bakayım ne geldi? Kurmalı geldi arkadaşlar. Artık eskisi kadar o kadar kasmıyor sanki ya. Video normal arkadaşlar kasmıyordu bende. Ama videoda ee... abi çok kasıyor. Abi kasıyor kasıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tekrar girdim videoya. Bu sefer Erangel gireyim dedim. Çok bir dakika. Bir Rozhok diyor. Bir dakika. Come to Rozhok. Aa, come to Rozhok. Tamam. Rozhok'a geliyorum. Arkadaşlar ya videoda kasıyor biraz ya. Neyse yakında zaten yeni telefona geçiş yapacağım yani birkaç aya yani. Onda kasmaz büyük ihtimalle. Araplar gene başladılar ya. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. İnelim. Bakalım. İnşallah. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. İlk oyuna direkt atladığın ilk zaman birden bayağı bir, biraz kasma oluyor. Sonra geçiyor ama.
Yani arkadaşlar e, videodayken kasmaması zor ya. Kasıyor. Her her şeyde kasar yani. Bir yani H D'si güzel olan telefonlarda kasmaz. Yani böyle bir altmış F P S'lerde bir şey olsa kasmaz videoda aslında. Ben de bir altmış F P S'lik bir telefon almayı düşünüyorum. Redmi falan. Öyle bir şeyler düşünüyorum. Bak harita indirilmedi. Abi yüz yirmi sekiz M S gördüğünüz gibi. Diğer elle hiç alakası yok. Bir dakika. Bir kayıtta mıyız? Şöyle hemen bir bakın. Aynen, aynen, video devam ediyor. Bu arada arkadaşlar yeni garanti ödülünden bir bomba deseni daha çıktı. Abi inşallah şu bir an önce kasma geçer şu. Adam rushlıyorken kasmasın arkadaşlar. Gerisinde sıkıntı yok ya. Şimdi tam videoda kayıttayken kasıyor. Yoksa kasmıyor normalde. Acaba diyorum ki bir kayıtı kapatsam adam rushlarsa vursam öyle mi açsam diye düşünüyorum da. Ondan sonra da neyse ya, idare ederim. Da bir silah verse bari. Arkadaşlar kas. Abi benim orada burada olduğumu nasıl tahmin etti bu? Bir dakika. Abi. A K M.